Neyse şöyle Picado'yu uzaktan keselim. Tehlikeli. Yarım saattir çölün ortasında koşturuyorum ya. İnanılmaz. Aha. Ah be, iyi denemeydi. Durdu mu bu? Bak bak, ara gazı falan veriyor ha. Bana mı lan? İn aşağı, konuşacağız. Yalnız adamın arabayla sıkıştığı yere bakar mısın? Deli olmuştur ha. Şu an oyunu siliyor bile olabilir yani. Yani işte pek de bir şey yok. Bayağı bir ses yaptık. Yok mu bir gelen giden? Picado bitmiş ya. Bu nedir ya? Aha. Hadi airdrop'a gidelim. Bak böyle çıkacaksın işte. Ne 2 saat orada uğraşıyorsun. Bir ileri bir geri bilmem ne. Bak direkt çıktık işte. Hayatına mal oldu bu hata. Arabanın altını vura vura bir hal olduk be. Mahvettik arabayı. Evet. Dumanı gördüm. Çok açıkta yalnız o airdrop. Lan ne oluyor? Lan ne hareket çektim ha. Oo, ikinci güzel hareket. Evet, airdrop'un sahibi geldi. M249 mu? Yavaş gel. Merhaba, ben Speedy Gonzales. Şimdi iki tane 8x dürbün, susturucular falan. Sen nerenin lootunu topladın ya? Şurada bir canımızı toplayalım.